Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben bu nasıl bir giriş ya? Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hasan ve bugün sizlerle arkadaşlar Skyblock'un 3. bölümüyle devam ediyoruz. Şimdi videomuza geçelim. Video geçmeden önce öncelikle bir abone olup daha sonra bildirim tuşuna basıp tümü deyip videonun altına da like atarsanız çok ama çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün mob trap yapacağım. Öncelikle söylemek istediklerim var arkadaşlar. Buradaki demir blokları, Allah düşüyordum. Şuraya aşağıya dizmeye başladık. Biz artık demir blokları oraya dizeceğiz. Burayı zaten biliyorsunuz. Bunları da büyüttük. Burada ağaç yetiştiriyoruz. Arkadaşlar burayı yapacağız ve buraya artık farmlar falan koyacağız. Gördüğünüz gibi burayı daha yapıyoruz. Şurayı bitirdik. Hatta burada farmlara başladık. Yavaş yavaş otomatik yapacağız tabii. Bunlar şimdilik böyle. Şimdi hemen mob trap yapımımıza geçelim. Şu tam karşıya yapacağım demiştim. Biz buraya blokları hazırladık öncesinden. Ama ilk önce bir şey yapmamız gerekiyor bizim. Şuradan bir ölçüm yapmamız gerekiyor. Yani sığacak mı sığmayacak mı diye. İlk önce bir şöyle çekiyorum ben burayı. Evet. Şimdi şu dörtlü yere moblar düşecek. Buradan öyle çıksak 1 2 3 4, tamam yeter. Bize bu alan yeter. Şurayı bir kıralım. Şimdi ben bunun altına bir kolon gibi bir yer yapacağım. Yani şuraya bir yer yapacağım böyle inilecek. Hemen orayı hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya hazırladım ben hızlı bir şekilde. Biraz zor oldu ama yaptık yani. Şimdi şuradan düşse, hatta ben bunu nasıl yapabilirim? Şuradan düşsün abi. Şurayı da kapatalım da simetri hastası olanlar şimdi sıkıntı olur. Şöyle şöyle gözükecek aynen. Ama şu taraftan düşecek moblar. Burayı nasıl ayarlayabiliriz biliyor musunuz? Ayarlayamayız, boşverin. Şuradan şöyle artık böyle üste doğru çıkacağız. Ya aynen şurayı kıralım bir. Burası kötü durdu. Şunu da kır. Şurayı da kıracağım hemen.
Tamam. Şimdi şu üste bir geçelim arkadaşlar. Şuradan bloklarımızı alalım. Suyu da alalım. Şimdi 2, 3, şöyle çıkalım. 3, şöyle yapalım bir dakika. Şunu buraya koyup 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 4. İşte ben bunu 20'ye kadar çıkartacağım böyle. Oğlum bu nedir? 20'ye kadar çıkartacağım. Çıkartayım, daha sonra geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 20. bloğa kadar çıktım. Şimdi kenarları yapacağım hızlı bir şekilde. Tabi burayı sizle beraber yapacağım. Ha bu arada arkadaşlar 1 saatlik video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan bir like'a gömçürün abi. Yakında 1 saatlik videolar atmaya başlayacağım. 6, 7, 8, tamam. 1 saatlik videolar atmaya başlayacağım dediğim gibi. Ama hani her videoyu da 1 saatlik değil tabi. Çoğunu 1 saatlik atacağım ama yine. Mesela Skyblock gibi 1 saatlikler olabilir. Burası tamam. Şuradan şimdi 8 değil mi? Doğru. Şimdi yanlış yapmayalım bir de. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynen canım, aynen. Şimdi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle yapıyoruz. Burayı kırıyoruz. Aynen dediğim gibi yetti. Bu arada az sonra Süleyman da gelecek. O da yardım edecek bana. Şurayı bir hızlıca uzatalım. Bu arada arkadaşlar 1000 abone olmamıza az kaldı. Hani şu an 700'lerde bir şeyiz. Ay, kendim atıyordum vallahi az daha aşağı. 700 abonelerdeyiz. 1000 yaparsanız çok ama çok sevinirim. 1000'den sonra hedefimiz 10.000'e çıkacak artık. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şunu kır. Okey. Çok da büyük bir şey yapmayacağım zaten. Bu arada arkadaşlar burası çok... Evet arkadaşlar geldim şimdi. Şuraya devam edelim. Dediğim gibi işte 1000 aboneyi bir yapalım. Ondan sonra hedefimiz 10.000'e çıkacak. 10.000'den sonra işte 50.000, 100.000 gider öyle.
Ha bu arada arkadaşlar aşağıdan hani istediğiniz mesela Minecraft açamıyorsunuz. Neden olduğunu söylüyor. Yani mesela neden olduğunu söyleyin. Aşağıda yazın mesela şöyle yazın. Hasan bunu yap HD ile, hatta Hasan bunun videosunu çek HD ile şey yapabilirsiniz arkadaşlar. İşte mesela benim oyunum açılmıyor gibisinden yorumlar atın. Ben de bakacağım onlara. Ama fakat burada niye yanlış yaptık biz şimdi? Şunu kır. Şöyle, okey. Şu an doğru oldu. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bayağı bir oldu yani. Şöyle. Bu arada arkadaşlar aşağıya yorumlara istediğin, hani sormak istediğiniz soruları yazmak istiyorsanız yazabilirsiniz. Onları da bir videoda cevaplayacağım. Facecam'le. Bu arada facecam'li videolar da gelecek yakında. Spoiler verdik ama en yakın zamanda facecam'e de başlayacağız yani. Ben şu alttaki demir blokları böyle devam ettireceğim. Çünkü level kasıyorum yani. Şu an is level diyelim. Şu anki level'ımız 94. 200'de yeni rütbeye atlayacağız. Eğitimsiz rütbesi. Şöyle. Bu arada arkadaşlar şöyle ada güzel mi ya? Bence güzel yani. Ne bileyim, böyle ada içinize sinmiyorsa değiştirebiliriz bir şeyler yani. Şöyle bir çekelim. Gördüğünüz gibi burayı böyle yaptık. Aynı şekilde burayı da yapayım. Daha sonra geleyim. Arkadaşlar hazır aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. <clears throat> Ben arkadaşlar Minecraft, Zula, Roblox çekebilirim şu anlık. Yeni oyunlar çekmeyi hani istiyorum, tabii ki istiyorum ama bilgisayar sıkıntı yani. Şu an bilgisayarda bayağı hani nasıl diyeyim program şey falan olduğu için sıkıntı oluyor. Bayağı dolu bilgisayar, hatta yani bayağı FPS düşüklüğü de oluyor bazen. <gasps> Allah, Allah'tan ölmedim vallahi. <laughs> Yoksa sıkıntıydı. Tamam, o su aksın oradan, hiç sıkıntı değil. Şimdi asıl sıkıntı şurada olacak. Hatta ben bir kova daha su alayım bir dakika şuradan hızlı bir şekilde.
Gördüğünüz gibi zaten böyle olacak. Ben normalde hani buraya lav koyarlar. Moblar ölür. Şuraya da huni koyarlar, şey yaparlar. Ama ben XP kasmak istediğim için öldürmek istemiyorum yani. Şuraya belki su koyarım. Bilmiyorum, ayarlarız onu. Aa, çok yavaş. Arkadaşlar ben buranın sistemini falan bir ayarlayayım. Daha sonra şey yapalım. Suları falan beraber koyarız. Ben şurayı bir ayarlayayım. Sistemi ayarlayayım. Daha sonra geleyim. Arkadaşlar ben şu sulara sinir oldum. Yemin ederim var ya, yarım saattir deniyorum deniyorum olmuyor. Şu an bir şeyler yaptım gibi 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 ama. Mesela bak şuradan bir tane mob da olsa. Şuradan da olsa. Tabi bu su oradan buraya gidecek de. Şuradan da olsa diyelim. Gidiyor mu? Gidiyor. Okey. <clears throat> Şimdi suyu aldık. Bak bir tane. Lan ne oluyor? Su bozuldu. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane de buraya koyuyoruz. Okey. Sanırım yaptım ya. İniş yapmışımdır yani. Burada mouse'umun DPI mi düşük? Anlamadım. Biraz az dönüyor. Neyse şurayı bir iyicene bir ayarlayayım. Daha sonra geliyorum. Evet arkadaşlar şu an sanırım oldu. Sadece duvarlar kaldı. Da büyük ihtimal duvarları da ben hani video dışında yapacağım. Çünkü işim çıktı. Oraya bir yere gitmem lazım. Şuralarda işte şöyle şu şekilde yapacağız. Daha sonra üstünü de kapatacağız. Yine birazcık yapacağım. Burada elimdeki bloklar bitesiye kadar. Çünkü bloklar yetmeyeceğine emin ama eminim. Şöyle. Spawner alırsak zaten ben buraya koyarım. Hani mob spawner işte iskelet falan, iskelet falan gibisinden işte spawner alırsam veya hayvan spawner'ı da olabilir. Et hani yemek lazım oluyor çünkü. Şunu kıracağım artık. Hatta su dolduralım. Ondan sonra bam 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 bam. Orayı kırmamıza gerek yoktu. Neyse. Şunları bir kıralım gençler. Kır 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 kır.
Şunları da kır. Tamamdır. Orayı da temizledik. Şöyle ben bir üste çıkayım. Hatta şuradan bir mesela şuradan ben doğdum arkadaşlar. Diyelim. İskelet doğdu. Buradan yavaş yavaş yürüye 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 geliyor buraya. Burada takıldı. Niye takıldı burada? Bir dakika. Oraya su koymamız mı gerekiyor yoksa? Evet, oraya su koymamız gerekiyor. Neyse ben onu ayarlarım şimdi. İşim bittikten sonra. Şurayı da bitireyim, daha sonra videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer ki videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, video like atmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi ve Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Bir dahaki bölümde büyük ihtimal farm yaparız, bilmiyorum da. Büyük ihtimal farm yaparız. Neyse, şimdilik görüşürüz. Bay bay. Biraz video kısa oldu. Onun için de kusura bakmayın. Discord'a gelirseniz de çok ama çok sevinirim. Çünkü Discord'da çekilişler yapıyorum. İşte Minecraft Premium çekilişleri olsun gibisinden hani çekilişler yapıyorum orada. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.